Öncelikle merhabalar. Ben Elazığ Barosu avukatlarından Avukat Sadin Koç. Ee, ülkemizin içer, içinde bulunduğu ekonomik darboğazında etkisiyle icra dosyalarımızda, e, icra müdürlüklerinde artan dosya sayısı ve vatandaşın mağduriyeti hususunda e, beyanda bulunacağım. E, öncelikli olarak iki bin yirmi üç yılı içerisinde yaklaşık on dört milyon civarında e, icra takibi başlatılmış. Yeni icra takibi tabii bunlar. Önceki yıllardan gelen dosyalar da devam eden dosyalar da ayrı tabii. E, iki bin yirmi dört yılına girdiğimizde de henüz e, ilk on gününde yaklaşık yüz elli bin civarında icra takibi, yeni icra takibi başlatıldı. E, bunun sebepleri e, bir hukukçu olarak e, gözlemlediğimiz kadarıyla ülkemizdeki mevcut alım gücünün düşmesi, e, emekli maaşlarının, asgari ücretin düşüklüğü ve alım gücünün e, çok alt seviyelerde kalması e, münasebetiyle vatandaş artık borçlarını ödeyemez duruma geldi. E, zaten vatandaş fatura, artan faturalar, e, artan e, ihtiyaçlar ve giderler karşısında kendi e, ihtiyaçlarını karşılayamaz hale geldi. Bu nedenle de genellikle vatandaşlar e, mevcut kredi kartlarına yüklenmeye başladı. E, bankalara borçlanmaya başladı. Tabii bankalardan kredi çekemiyor çünkü çok ciddi ve yüksek faiz oranları mevcut. Bunun yerine alabildiği kadar e, banka kredi, banka kredi kartı alarak bunlar üzerinden hayatını idame ettirmeye çalışıyor. E, yani yetkililerin bir an önce buna bir çözüm bulması gerekir. Artan icra dosyalarına bir çözüm bulunması gerekir. Yoksa ileriki süreçte vatandaşın e, geçim sıkıntısı daha da yükselecek ve e, gerek aile içi şiddet olayları, gerekse de e, bireysel intiharlar ve e, benzeri sıkıntılar yaşayabilirler. E, buna bir çözüm bulunması gerekir. E, bu konuda yetkililerden e, duyarlı olmalarını bekliyoruz.